Abi Allah'ıma köpek balıkları var abi.
Dünyanın en büyük Faruk'u olabilirim. Nasıl?
Abi çıksana, buradalar bak, köpek balığı var.
Selamünaleyküm.
Korkmadın mı abi?
<laughs> Aptal şu ne korkacağım lan? Kedi miyim ben? Bana ne köpek balığından?
Ne oluyor lan orada öyle? Lan! Şşş! Birader! Lan baksana!
Ne oldu abi?
Ne yapıyorsunuz lan?
Gasp ediyoruz abi.
Ha o zaman tamam ya, iyi tamam. Kolay gelsin.
Eyvallah. Erkeksi bir sopa seni bekliyor. Aç camı. Aç camı, aç aç aç. Basket lan. Az önce benim camıma tüküren sendin değil mi? Aç camı. Yürü git lan. Aşağı in, aşağı aşağı. Şizofren aşağı in. İn aşağı. Ninesini bıçakladım çocuğu. Eyvah. Nineme laf mı ettin sen? Başına belayı aldın.
Ettim.
Arabanın artık bir camı yok. Sen bir daha sakın.
Ne yapıyorsun lan öyle?
Ne yapıyorsun lan öyle?
Ha?
Araba... Ne yapıyorsun lan? Ne oluyorsun?
Sen boğazını sıktım lan.
Oğlum seni bitiririm lan. Kimsin lan?
Vallahi bak. Uzaklaşma, gel buraya gel.
Sakın gelme bak, sakın gel. Gel gel
Uzaklaşma gel.
Sen arabayı mı vurdum?
Vurdum.
Vurdum. Arabayı mı? Ne olacak?
Ne olacak? Vurdum.
Gel. Hey, ne oluyor?
Anca kaçıyorsun, buraya gel.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Lan sen lan.
Ne oluyor? He? Sakın ninemin adını ağzına alma sakın.
Gel buraya, yaklaş.
Uzaklaş.
Yaklaş yaklaş yaklaş.
Uzaklaş. Canını yakarım.
Yaklaş.
Öğlen elimde kalacaksın.
Öğlen elimde kalacaksın bak.
Bak elimde kalacaksın.
Zabiliğimizi gösterelim de.
Varsın. Bebeler el öpmesin.
Araba beynindeki loblar bıçaklı mevzuya girmiş galiba, o yüzden sıkıntılar yani.
Şşş, beni bir gün boynum eğik görürseniz bilin ki yere düşen bir lobu almak için eğilmişimdir.
Yani bir şey demedim ama ben.
Yani biz de öyle bir tehlikeyiz aslanım. Bak ben bu hayatta iki şeye güvenirim. Biri aynaya baktığımda gördüğüme, diğeri baktığımda göremediğim loblara.
Hayır niye sert yapıyorsunuz ki şimdi, bir şey demedim ben size.
Lobunu düşünen kahraman olamaz.
Lan! Ne yapıyorsun lan manyak?
Ne diyorsun lan? Yengenle takılıyorum.
Aa manyağa bak. Uzaklaş lan buradan.
Ulan çakılatacak kendini bana ya.
Bas git. Efendim geleceği gördüğünüzü iddia ediyorsunuz, doğru mu?
Evet, hepsini görebiliyorum, alayını hepsini.
Evet arkadaşlar, göremedi bunu. Bugün de bir şerefsizin foyasını ortaya çıkardık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Millet havada yağmurlu, biraz kötü oldu ya.
O değil de dua edin yıldırım düşmüyor. <laughs> Allah belanızı versin gençler, ben gidiyorum.
Ne oluyor lan? Faruk abi ağzını açma, gözüm seveyim öleceğiz.
Atlıyorum ben, yüzerek kıyıya gideceğim.
Abi bu akıntıda nasıl gideceksin?
Yok giderim ben, giderim, hadi hadi Allah'a emanet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yanlayıcı. Bugün yine dünya barışı için adam yanlıyorum. Bakın evet, önüme kırdı şerefsiz. Şu anda araba kayıyor arkadaşlar. Maşallah maşallah. Ya evet, takla atıyorum şu an. Yani arkadaşlar olmadı bu sefer. Şarampole yuvarlandık. Nerede o şerefsiz?
Ben bir gideyim mevzu çıkarayım arkadaşlar. Nerede benim? Olmadı mahalleden adam toplarım. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben 6-4 eşittir 2 teker 2 boji kanalından 2 teker Faruk. Bugün hız yapıyoruz Mithat kardeşimle Allah'ın izniyle. Köpek gibi hız yapıyoruz. Yani hedefimiz ışık hızını geçmek Allah'ın izniyle. Bugün de hayatlarımızı tehlikeye atacağız. Şansımızda da yollar kaygan. İnşallah Allah belamızı vermez. Bugün evet bakalım azıcık şuradan yanlamayı deneyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar yuvarlanıyorum şu an. Oh. Evet Mithat kaçtı arkadaşlar, sattı beni şerefsiz. Evet köprüde sıkıştım şu an. <laughs> Bugün de ölmedik ha. Yalnız arkadaşlar sayın abonelerim gördünüz galiba. Az önce bir araba geçti ve yarattığı rüzgar dalgaları benim dengemi bozdu açıkçası. Kendisinden şikayetçi ol. Çek şuraya, çek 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 çek. Hemen sıvışayım. Yenge çanta güzelmiş, benim olsun. Yenge bıraksana. Yenge bak canın yanmasın. Oh! Oh! Arçı açacak lan. Oh! Lan ne dayak yiyorum bugün maşallah.
Rüstem abi.
Oh, yenge düşmanıma vuruyorum, gözünü seveyim.
Rüstem abi. Vallahi bak İngiliz anahtarıyla vururum, çekil.
Yani biz şikayetçi olalım ya Rabbil Alemin.
Abi kalk kaçalım.
Ben bu yediğim sopayı öncelikle UNESCO'ya, sonra Türk Tabipler Derneği'ne armağan ediyorum. Yenge beni evire çevire dövdü. Üstümde John Cena hareketleri yapacaktı ki kaçabildim. Ama bir daha döver diye artık hapishanede yaşayacağım. Yengeme selamlar. Bakın hanımlara sesleniyorum. Yemek yapıyorsunuz. Hep bir tereddüt. Acaba tencere kırılır mı? Artık bu tereddütler bitti. Artık kırılmaz tencere kapağı var. Buyurun bakın hanımlar. Kapak kırılmadı. Fayans çatladı. Sandınız ki kapak kırıldı değil mi?
Sen var ya hiçbir şey bilmiyorsun birader.
Ne dedin sen?
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Şu elime doğru söylesene bir.
Hiçbir şey... Ah! Hoparlör çocuğu. Ne yapıyorsun lan manyak?
Eyüp tam borç isteyecekti, kaçtım. Yol yapıyor şerefsiz. Kaçar mı benden? Şu at yemine tarafta.
Beyefendi ne yapıyorsunuz böyle? Şu tarafta ileri doğru gidin.
Düldül acıktı.
Allah Allah.
Buraya doğru oğlum. Cah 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 cah.
Beyefendi buraya böyle giremezsiniz hatta.
En beğendiğini al, ben karışmayacağım.
Ya beyefendi.
Kapıda köpekler giremez yazıyordu. Ata bir şey denmemiş.